Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasıl çöp atılır onu göstereceğim. Önce çöpü alın, sonra atın. İşte bu kadar. Hata yapma ihtimaliniz yok. Hı? Ama... Hı? Hop, dursana yerinde. Hey! Bozuk bu çöp. Ya!
Kafama çöp atmayı bırak.
Aa, çöp kutumdan köpek çıktı. Aa, köpekten de buz küpleri çıktı. Tuşa basınca limonata da çıkıyor mu?
Burnumu benim.
Arkadaşlar bu köpek belli ki üşümüş.
Bakın burada bir babaanne battaniyem var. Ama çok ağır olduğu için kaldıramıyorum. Yardım lazım.
Videomu beğenip paylaşmayı, bir de köpeğe yardım etmeyi unutmayın.
Ha? Niye kimse Tanju'ya yardım etmiyor Remzi? Ha!
Necati! Ne işin var ya burada? Evine gitsene. Necati dur. O babaanne battaniyesi çok ağırdır. Bir yerini sakatlayacaksın.
Babaanne gücü! Ha!
Başardı. Benim için yaptı. Teşekkür ederim Necati. Artık üşümüyorum.
Ha? Üşümüş ve ıslanmış bir fil. Hey millet, kimse yok mu? Üşüyen file yardım edelim. Yardım edelim.
Gece gece bir uyutmadınız. Yeter!